Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bana arkadaş olmak isterseniz nasıl arkadaş olacağınızı göstereceğim. Şu an kendiminkini göstereceğim. Hmm, şu Q R kodun altındaki. Ve farklı farklı kişiler de çıktı. Ama ismim bu diye. Büyük. Hmm, daha bitmedi. İşte bu. Gördüğünüz kişi. İyi. Keşke bu başarımı yapsaydım bunu. Ee, çok basit başarılarmış. Ee, şu an bu mister Ne dediği benim. Ee, benim genelde kullandığım iki kostüm. Bu ve bu. Genelde saklambaç konusunda işe yarıyor. Yeni kostümler deneyeceğim ama. Şunda. Ee, hazır tarzlardan. Taş tarzı bir şey yok mu odundan başka? Acaba şu yüklediğim güzel kostüm oluyor mu? Hadi. Tümüne izin ver. Hadi. Neyse. Çalışmıyor. Pizza. Onlar var. Ee, yok. Bunlar güzel değil. Kendim bir şey oluşturayım o zaman. Ee, asıl size anlatmak istediğim bu ekran benim.
Bu da en son oynadığım dünyalardan biri. Onu kaydetmiş. Ee, şimdiye kadar o, o kadar fazla oynamışım ki. Yenilen moblar sıfır. Burada hiç mob yenmemiş miyim? Ben mob yendim bayağı bir. Neyse saymamış. Başarım kazanacağım. Aha, güzelmiş bu pantolon. Madenci gibi. Bunu almalıyım. Hmm. Onu yapacağım sizin için. O kostümü almak istiyorum. Yeni oluştur diyorum. Hayatta kalma. Normal kalsın. Evet. Ha. Arkadaşların arkadaşları. Hileleri kapat. Envanteri kapa beni güçlendiriyor. Olmadan edemiyorum. Ama envanteri kapa şu an yok. Kazmayı üretip çıkacağım. Onu söyleyeyim. Gelsin. Ve şu gördüğünüz ekran Trial Chamber. Oraya bir kere buldum. Şanslıysanız beni belki nadiren geliyorum o dünyaya. Ben yaratıcıdayken ocakla kaplı bir köy bulursanız, orada e, bir yer bulursanız atlayın ama dikkatli olun. E, oraya moblar gelmesin diye tuzaklar koydum. Neyse reklam. Ne siz oynayabilin diye hemen oduncu görevini yapayım hemen. Sonra da mob avcısı diye bir başarım var mı? Onu da bilmiyorum. Bütün istediği görevleri yapacağım. Önce odun, crafting table, crafting table'da çubuk ve kazma, kılıç, bu kadar.
Hadi. Tamam. O bulmuş. Savaş, savaş, savaş. Mob avcısı görevi varsa yapmış olurum. Ve fırlayabiliyorlar. Ve kılıçla vurmuyormuşum. Mob avcısı görevi varsa oldu. Ve hiç başarım falan gelmedi. Yapılan başarımlara bakacağım. Hmm. Bunu hayatta kalma dünyası olarak oluşturacağım. İsmi Hayat. Tamam. Başarımlara bakacağım. Mister Honey'i yazmam. Bu Volcerne'den arkadaş var. Ben gelen her isteği kabul ediyorum, merak etmeyin. Y'yi kabul etmedi. Mister Honey. Bakalım istatistikler. Başarılarım. Yes. Aha, benim burada kostümüm varmış. E, öbür kafamdaki nerede? Hı. Tamam. Evet. Madenci şeyini çok istiyordum ve yaptım. İsterseniz benimle arkadaş olabilirsiniz. Gelen her daveti kabul ediyorum. Neyse, görüşürüz.